Son yıllarda erkek sağlığını tehdit eden en önemli hastalıklardan biri olan prostat kanseri, erken teşhis ve etkili tedavi yöntemleriyle yönetilmesi gereken bir sağlık sorunu olarak dikkat çekmektedir. Peki prostat kanseri nedir? Tanı ve tedavi yöntemleri nelerdir?
Prostat kanseri elli yaş üstü erkeklerde özellikle en sık gördüğümüz tümörlerden bir tanesi. Dolayısıyla erken teşhis ve tedavi hayat kurtarıcı ve çok önemli. Erken tanı teşhis hayat kurtarıyor dedik. Bunun için ne yapmak lazım? Özellikle aile öyküsü olanlarda, yani baba, amca, dedede prostat kanseri öyküsü olanlarda kırk beş yaşından sonra, aile öyküsü yoksa elli yaşından sonra yılda bir kere mutlaka üroloji kontrolü yapılması lazım.
Prostat kanserinde evde kendi kendine yapılan testler yerine düzenli tarama ve muayenelere gitmek büyük önem taşıyor.
Burada olmazsa olmaz parmakla rektal muayene. Organ neredeyse muayene orada. Bir de buna ek olarak kanda P S A dediğimiz prostat spesifik antijen testinin yapılması önemlidir. Dolayısıyla evde kendi kendine yapılacak bir takip değildir. Herhangi bir belirti ve bulgu da göstermediği için tarama burada çok önemlidir. Peki taramalarda prostatta tümör şüphesi saptandı. O zaman ne yapıyoruz? Akıllı biyopsilerimiz var. Prostat M R füzyon biyopsisi gibi.
Prostat kanseri tanısı konulduktan sonra tedavi süreci multidisipliner bir yaklaşım gerektiriyor.
Alınan patoloji bize kanser tanısı koydurursa o zaman yapılacak işlem hastayla bir araya gelip multidisipliner bir şekilde, yani onkolog, radyasyon onkoloğu, ürolog hep beraber bir sonraki adıma karar vermek olacaktır. Çok düşük evrelerde aktif izlem önerilebilirken prostata sınırlı hastalıkta altın standart tedavi radikal prostatektomi ameliyatıdır. Cerrahi seçenekler arasında da gerek hasta konforu, gerek hastanede yatış süresinin kısa olması, gerekse onkolojik ve fonksiyonel başarılar açısından robotik radikal prostatektomi öne çıkmaktadır. Tedavi sonrası takip ve kontrollerde üç ana kriter vardır. Bunlar kanser kontrolü başta olmak üzere idrar tutma ve ereksiyonu sürdürebilmedir. Tekrar tekrar vurgulamak gerek, prostat kanserinde erken tanı ve tedavi hayat kurtarır. Dolayısıyla elli yaş üstünde bütün erkeklerin yılda bir kere üroloji muayenesine gelmesi çok önemlidir.